İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bugün incelemelerde bulunmak ve vatandaşlarla bir araya gelmek için ilimize geldi. Öğlen saatlerinde geldiği Düzce'de önce Akçakoca'yı ziyaret eden Meral Akşener, daha sonra Düzce şehir merkezinde Güneşin Kadınları Kooperatifi'nin satış mağazasını gezdi. Düzceli bayanların el emeği göz nuru bitkisel ürünlerinden satın alan Akşener, çıkışta gazetecilerin sorularını yanıtladı. İYİ Parti Genel Başkanı Akşener burada yaptığı açıklamada 20 Ocak'tan bu yana Anadolu'daki şehirleri ilçeleriyle birlikte ziyaret ediyorum, bugün de Düzce'ye geldim dedi. Akşener, esnafların sorunları ile ilgili olarak hafta sonu kısıtlamalarının esnafların ciddi kayıplarına neden olduğunu, çünkü esnafların hafta sonu daha fazla satış olduğunu düşündüklerini söyledi.
Cumartesi pazar kapanması müthiş bir kaygı yaratmış durumda. Çünkü özellikle cumartesi günü alışverişin daha iyi olduğunu söylüyorlar. Maliyetlerin ne satıyorlarsa satsınlar, maliyetlerin yükseldiği ama vatandaşın alım gücünün düştüğü, kafe, restoran ya da paket servisi yapan, yani masa olmayıp hizmet sunan, özellikle gıda sektörüne dair her bir işletme can çekişiyor, kan ağlıyor.
Fındık fiyatlarının düşük kaldığını belirten Akşener, gübre ve diğer giderlerin yükselmesinden dolayı üreticinin elindeki fındığın fiyatının düşük kaldığını söyledi.
Mesela 80 liraya bir çuval ilaç alırken şu anda aynı ilacı biz 120 liraya alıyoruz diyen çiftçilerle karşılaştık. Şimdi böyle bir çerçeve içerisinde esnafımızın, çiftçimizin, işsiz gencimizin tencere kaynatma konusunda sorunu olan kadınlarımızın sesi olmak üzere bir çalışmamız var. Bu çalışmayı bugün Düzce'de yürütüyoruz.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener açıklamasının ardından esnaf ziyareti yapmak üzere Gölyaka ilçesine hareket etti.